Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kurban bayramı öncesinde, arefe gününde İmam efendiler camide anons yapar. Derler ki Müslümanlar teşrik tekbirlerini unutmayalım derler. Teşrik ne demek? Yalnız sonu kaf harfiyle. Teşrik değil. Teşrik. Teşrik. Teşrik kurban bayramının ikinci üçüncü, dördüncü gününe verilen isimdir. Yani Zilhicce ayının 11, 12, 13. günü demek. Biz bu tekbirlere Arefe gününden başlıyoruz tabi. 23 vakit yapıyoruz. Bunun teşrik tekbirleri bir fıkıh istiladır. Sünnette vardır. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La İlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Velillahilhamd diye söylenen tekbirin adıdır. Özel bir anlamı yok bunun. Demir ki eski zamanda o bayram günlerinde kesilen kurbanların etleri güneşte kurutuluyordu. Güneşte şuruk kelimesinden yani güneşin ışınlarından geldiği için o günlere ışıklı günler anlamında teşrik günleri denmiş. Teşrik tekbirleri de buradan geliyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.